Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünün konusu başlıktan da anlamış olduğunuz üzere biraz daha benim kanalımdaki farklı bir içerik olacak. Temu alışveriş sitesinin bugünkü işlevini, güvenilirliğini ve durumlarını konuşacağız sizlerle. Öncelikle arkadaşlar ben burada kendime başlıklar belirledim. Bunlar üzerinden ve daha sonra almış olduğum ürünler üzerinden bunların bir konuşmasını, kontrolünü yapacağız sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Temu güvenilir mi? Şimdi söylediğim gibi şurada da ürünlerimi görüyorsunuz zaten. Temu bildiğiniz Çin menşeli bir alışveriş sitesi arkadaşlar. Örneğin AliExpress gibi ya da Shein gibi. Yani güvenilir bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kargolar gördüğünüz gibi elinize ulaşıyor. Herhangi bir sorun problem yaşamıyorsunuz bununla alakalı. Bir diğer arkadaşlar. Şimdi en çok merak edilen konular açıkçası bunlar. Kargo ve gümrük. Özellikle gümrük arkadaşlar. Örnek veriyorum. Alışverişinizi yaptınız. Temu bir alışveriş sitesi. Burada alışveriş sitesinde kimler var? Satıcılar var. Bu satıcılar ürünlerini buraya ekliyorlar arkadaşlar. Çok çok zaten uygun fiyatlı oluyor. Çin menşeli olduğu için. Orada ucuz iş gücünden dolayı ve seri üretim yapıldığından dolayı çok çok uyguna ürünler satın alabiliyorsunuz. Kargo ve gümrük konusunda da arkadaşlar öncelikli olarak satıcılar satın almış olduğunuz ürünleri Çinli kargolarla hava yoluna ulaştırıyor. Daha sonrasında gümrüğe geliyor. Bu süreç içerisinde arkadaşlar kargonuzu takip edebiliyorsunuz. Aynı buradaki örnek veriyorum, herhangi bir kargo sitesine giriyorsunuz ya, takip edebilirsin diye. Şurada ürün burada burada diye. Bu tür bilgiler orada da var arkadaşlar, mevcut. Onlar da aynı bunu söylüyorlar. Daha sonrasında gümrüğe geliyor. Fakat bu gümrüğe gelene kadar Çin menşeli, yani Çin kargolarıyla iletişim kurması çok mümkün değil arkadaşlar maalesef ki. Yani mail atabilirsiniz, evet, belki Çin olduğu için arayamazsınız ama geri dönüşleri muhtemelen çok uzun sürer diye tahmin ediyorum. Zaten bir yoğunluk var şu anda herkes alışveriş yaptığı için. O yüzden arkadaşlar gümrükten sonrasında bu ürünler Türk yerli kargo firmalarına teslim ediliyor. Oradan sonra zaten onlarla iletişime geçiyorsunuz. Ama ürünleriniz oraya, yani gümrüğü geçtikten sonra, gümrükten bizim Türk firmalarına teslim edildikten sonra ürünleriniz birkaç gün içerisinde elinize ulaşıyor zaten. Önemli olan oraya kadar gelmesi, o aşama yani. Daha sonrasında arkadaşlar gümrük için konuşacak olursak, arkadaşlar gümrükte şöyle: yapmış olduğunuz alışveriş tutarının %30'unu gümrük olarak, gümrüğe vergi olarak ödüyorsunuz arkadaşlar. Yani farklı bir ülkeden bir ürün getirtiyorsunuz. Bunun da getirme ücretinin içerisine devlet de bir vergi koymuş. Bunu burada ödemeniz gerekiyor. Dediğim gibi yapmış olduğunuz alışveriş tutarının %30'u arkadaşlar. Bu kabaca bu şekilde hesaplayabilirsiniz bunu.
Onun dışında arkadaşlar bahsettiğim gibi kargo şirketlerine, yani Çin menşeli kargo şirketlerine ulaşmanız pek mümkün değil. Bu noktada bir bekleme süreniz oluyor. Alışverişinizi yaptıktan sonra yaklaşık olarak bir 15 gün. Zaten tahmini bir süreç kendileri veriyor. Bu tahmini süreç içerisinde de kargoların çoğunlukla elinize ulaşıyor. Eğer bunlar zaten ulaşmazsa mağduriyet yaşadığınız için ayrıca size ek ödemeler veya indirimler verilebiliyor. Bu da ayrıca bir bilgi olarak paylaşabilirim. Arkadaşlar ayrıca uygulama içerisinde alışveriş yaparken sizden bir TC kimlik numarası isteniyor. Bunun sebebi gümrük arkadaşlar. Gümrüğe ürünler geldiği zaman bu sonuçta dediğim gibi farklı bir devletten Türkiye'ye geldiği için bu alışveriş kimin adına olduğuna dair bir kimlik numarası girmeniz gerekiyor. Yani herhangi bir güven problemi yaşamanıza gerek yok. Kimlik numaranızı paylaşırken bir sorun olmaz. Çünkü bu gümrüğe zaten iletiliyor. Bilginiz olsun bu noktada. Alışveriş sınırı arkadaşlar diğer bir konu başlığımız. Alışveriş sınırınız ise bir ay içerisinde 30 gün içerisinde arkadaşlar 5 kere alışveriş yapabilirsiniz. 5 farklı seferde alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bundan fazlası gümrükten geçmiyor çünkü. Onun dışında da arkadaşlar fiyatlandırma olarak da bir alt limit ve üst limit bulunuyor. Alt limit aşağı yukarı 400 TL, üst limit ise 5000 TL dolaylarında, 5000-5200 TL dolaylarında. Bu alışveriş tutarına eriştikten sonra ayrıca ödeme kısmına gittiğinizde gümrük vergisi de üzerine ekleniyor. Yani arkadaşlar siz bu alışverişinizi yapacağınız zaman ayrıca Türkiye'ye gümrüğe geldikten sonra herhangi bir ek ücret ödemiyorsunuz. Bütün ödemelerinizi ve bütün işlemlerinizi bu uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten işin kolaylığı ve güzelliği de burada. Sadece biraz zaman tabii istiyorlar. Yani ben örneğin daha öncesinde AliExpress'ten alışveriş yapıyordum. Aşağı yukarı onlar gemiyle gönderdikleri için 2 aya kadar bir süre buluyordu. Daha sonrasında orada gümrükte problemler yaşandı vesaire bir durumlar oldu. Şimdi onlar da yavaş yavaş bu sisteme dönmeye başlamışlar. Ama dediğim gibi herhangi bir şeyle uğraşmadan direkt önden ücretini ödeyerek bu şekilde alışverişinizi gerçekleştiriyorsunuz kolaylıkla. Bunun dışında arkadaşlar alışveriş sınırından bahsettim. Yani alt limit var, üst limiti var. Dediğim gibi onun dışında da ayda 5 kere farklı sipariş olarak girebiliyorsunuz. Herhangi bir yaş sınırı var mı bu alışverişlerde? Yani kardeşlerim de olacaktır 15-17 yaş aralığında vesaire. Herhangi bir yaş sınırı da bulunmuyor arkadaşlar. Yani böyle bir uyarıyla karşılaşmadım. 18 yaşını doldurmanız gerekiyor diye bir uyarı yok. Bilginiz olsun. Ödeme kısmına geldiğim zaman arkadaşlar hani bahsettik, ürünler çok ucuz. Evet, dediğimiz gibi %30 gümrük vergisi var ama ödeme sistemi nasıl? Arkadaşlar herhangi bir banka kartı, kredi kartı, sanal kart ve benzeri ödeme yöntemlerinin tamamı geçerli. Bilgilerinizi, kart bilgilerinizi girdikten sonra ödemeniz tamam dedikten sonra gerçekleşiyor. Yalnız şunu belirtmek istiyorum, bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Siz tamam dediğiniz anda herhangi bir kod veya onay kodu herhangi bir şey istemeden direkt olarak tutar Bu yapmış olduğunuz banka kartı veya kredi kartından çekiliyor. Bu noktada size tavsiyem şu. Ürünleri belirleyin, emin olun hepsinden, netleştirin. Ondan sonra arkadaşlar ödeme sayfasına geçin. Ödemeniz de bu şekilde dediğim gibi yapılıyor. Fakat zaten o ücret o anda kesilmiyor. Bu satıcılara siparişiniz ulaşıp satıcılar bu paketlemeyi yaptıktan sonra ücret kesiliyor bankanızdan. Yani askıda kalıyor işlem o an için. Ve o an için zaten iptal etme ve benzeri garantileri var. Bundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Ödeme yöntemi olarak peki Temu güvenli mi? Kredi kartı bilgilerimi giriyorum sonuçta. Arkadaşlar herhangi bir internet sitesi kadar güvenli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ama hiçbir şekilde zarar görmezsiniz diye tabii ki garanti edemem. Çünkü benim yönettiğim bir şirket değil. Yani öbür gün ne olacağını ben bilmem. Ama size bu noktadaki tavsiyem de çok gayet net bir şekilde kendinizi güvenceye alabilirsiniz. Ödeme işlemlerinizi yaptıktan sonra ayarlarınıza girip ödeme yöntemlerinden arkadaşlar kart bilgilerinizi silebilirsiniz. Hani anlık olarak alışveriş sonrasında silebilirsiniz. Orada bekletmek gibi bir şartınız yok. Tekrar alışveriş yaptığınızda tekrardan girebiliyorsunuz zaten. Bunun dışında arkadaşlar yine sosyal medyada vesaire en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu oluyor. Favorilere ekleme gibi bir şey uygulama içerisinde bulamıyor insanlar. Arkadaşlar bir ürünü favorilerinize eklemek istediğiniz zaman ürünün içerisine tıklıyorsunuz. Aşağı doğru indiğiniz zaman bunu kaydet diye bir seçenek görüyorsunuz. Kaydet seçeneğine tıkladığınızda ben sekmesi var arkadaşlar. Yani sizin siparişlerinizi vesairenizi gördüğünüz sekme var. Oraya tıkladığınız zaman biraz daha aşağıda istek listesi şeklinde yer alıyor. Bütün favori ürünlerinizi de oradan, o kaydettiğiniz ürünleri oradan görebiliyorsunuz. Bu şekilde de takibini yaparsınız. Fiyatlarında bir değişiklik var mı? Ya da aklınızda bulundurmak istediğiniz ürünler orada bekleyebilir arkadaşlar. Bence videonun en kritik noktasına geldik. Ürünler kaliteli mi? Şimdi arkadaşlar ben daha öncesinde yaklaşık olarak 4 kere falan sipariş verdim bu site üzerinden. Görüyorsunuz ürünlerimin bir kısmı burada. Yani size bir bir bunları tanıtmayacağım tabii ki şu anda ama ürün kalitesinden bahsedeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz bir el ventilatörü diyebilirim. Bu gerçekten fiyatı çok uygun ve çok güçlü. Yani şöyle açayım. Yani şuradan ben bunun soğukluğunu hissedebiliyorum. Görüyoruz zaten şu anda işte sokaklarda, kafelerde insanların ellerinde geziyorlar. Türkiye'de bunun muadili ne kadardır? En uygun fiyatlısını alsanız 250-300 liraya alırsınız. Yani bunu o site üzerinden 15 liraya, 20 liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani %30 vergisinin üzerine koyduğunuzda yine edeceği tutar. Olsun 30 lira, 35 lira. Ve gerçekten Türkiye'dekilerin kalitesiyle birebir aynı olduğunu söyleyebilirim. Bundan emin olabilirsiniz. Hani ben herhangi birini övmek istemiyorum. Açıkçası ben normalde çok sıcak da değilim bu işlere. Ama yani bir kere denedikten sonra görüyorum tabii ki gerçekten iyi. Ve şimdi işin garip tarafı da şu arkadaşlar, Türkiye'de de çoğu ürün zaten o bölgelerde, Asya'da üretilip bu tarafa getiriliyor.
Yani sadece satıcılar aradan kazandığını sizin üzerinizden alıyor diyebilirim. Mesela şurada bir takı kutusu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da yine dokusu çok kaliteli. Özellikle çanta ve benzeri farklı, çok farklı ürün daha var. Ama arkadaşlar benim size şu anlık göstereceklerim bunlar. Gerçekten ucuz olduğu için hani çok önemli. Burada bir pantolon fiyatına şurada gördüğünüz çoğusunu alabiliyorum zaten yani. Baktığınız zaman. Bu çanta ve benzeri gibi ürünlerin de arkadaşlar gerçekten dokusu kalitesi 10 numara. Yani problem yaşamazsınız. Mesela burada bir su buharı gibi bir şeyim var. Yani buhar yayıyor. Bu ışıklı bir buhar yayıyor. Şu an fişe takılı değil. Yanında priz de yok ama ışık veriyor. Alt tarafı haznesini suyu dolduruyorsunuz. Yani gerçekten kalitesi de çok güzel. Bir problem yaşamadık şimdiye kadar. Gayet güzel de çalışıyor. Yani dediğim gibi bunu Türkiye'de zaten Türkiye'deki muadillerine eşdeğer bir kalitesi var. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Ama sizi uyarmam gereken bazı noktalar var. O da nedir? Örnek veriyorum. Şu şekilde gördüğünüz bazı takı tokalar var. Arkadaşlar bunların çok ucuz olanı 3 lira 5 lira göreceksiniz zaten. Hani inanmayacaksınız fiyatlarına bu ürünlerin. Yani bunların çok uygun olanların bir günde kararma gibi bir durumları var. Yani aynı Türkiye'deki gibi gidip çok ucuza atıyorum buradan şu anda 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya işte altın şeyli ne denir renkli ürünler vesaire aldığınızda hani bir iki günde kararma gösterir ya, aynısı yine Temu içinde geçerli. Çok uygun fiyatlı olanlarda kararma ve benzeri gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ayrıca sizin dikkat etmenizi istediğim durumlardan birisi arkadaşlar. Şimdi şunları görüyorsunuz. Bunlar bahçe işi değil. Nedir? Mesela örnek veriyorum. Evdeki saksılarınız için mesela kullanabileceğiniz ufak şirin kürek, tırpan vesaire bir şeyler var. Ben açıkçası bu ürünü alırken benim beklediğim boyut bunda şu avucumun içi kadardı. Ben bahçede birkaç bir şeyler yapıyorum. Hani orayı rahatlıkla kullanabileyim, kazabileyim diye kürek vesaire istemiştim. Geldiğinde ürünün boyutu beni biraz şaşırttı. Ya şöyle çok da kontrol etmedim açıkçası hani ürünün boyutu nedir ne değildir diye. Bu yüzden arkadaşlar bu ürünleri alırken ürünün içerisine gireceksiniz. Ürün zaten yani site zaten Türkiye'ye yeni açıldı. Yaklaşık olarak 2-3 aylık bir şey var. Ama Avrupa'ya, diğer dünya ülkelerinin çoğusunda bulunuyor ve fotoğraflı yorumlar oldukça fazla. Girip fotoğraflı yorumlarını kontrol edin arkadaşlar. Nasıl Türkiye'de bir ürün alacağımız zaman fotoğraflı yorumlara bakıyoruz, bütün yorumları inceliyoruz. Lütfen burada biraz daha ona dikkat edelim. Yani set halinde bir şey satılıyorken arkadaşlar fotoğrafı mesela gördüğünüz set halinde bir ürün var. Ama ürün içeriğine girip kontrol etmezseniz eğer o setteki bir parçayı size gönderebilirler. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Mesela şöyle aynı zamanda ufak temizlik şeyleri olan bir telefon, bilgisayar ve benzeri temizleyici bir ürün de var. Mesela bunu da gösterebilirim.
Ama onun dışında size asıl bombayı göstereyim. Şöyle biliyorsunuz Dyson Türkiye'deki çoğu kızın hayali, genç kızın, herkesin almak istediği, kullanmak istediği bir ürün. Ama fiyatları da tabii ki yani kişiden kişiye göre tabii değişir ama Temu gibi bir alışveriş sitesini kontrol ediyorsanız sizler için Dyson biraz yüksek meblağda olacaktır. Bundan ötürü Temu'da buna çok güzel bir muadil ürün yapmış. Şöyle kutusunu da göstereyim. Gayet kaliteli bir kutusu da var. Arkadaşlar örnek veriyorum, Dyson 15.000 lira mı? 15.000 lira, 20.000 lira ne kadarsa bir ücreti var. Şu anda bu göstereceğim ürünün fiyatı 2500 lira dolaylarında. Ben eşime bunu doğum günü hediyesi olarak aldım. Yani Dyson alacaktık örneğin. Bunu gördükten sonra, kalitesini de diğer ürünlerde gördükten sonra denemeye karar verdik. 2500 liraya, yani yaklaşık olarak Türkiye'deki fiyatının baya baya altında yani bir fiyata denk geldi. Şöyle 7 tane farklı kendi parçası bulunuyor arkadaşlar. Şöyle, artık ben isimlerini bilmiyorum tabii ama yani eşim bunları kullandı. Bunlardan oldukça memnun. 2 tane görmüş olduğunuz başlığı var. Şöyle fırçalı bir başlığı var. Onun dışında arkadaşlar ayrıca şöyle bir kurutma başlığı var. Yine şöyle fırça tarak başlığı var. Şöyle bu kurutmanın ucuna isterseniz şekil vermek için kullandığımız normal kurutma makinelerinde olan başlıktan var. Yine herhalde bu saçı bilmiyorum ne yapma, kıvırcık herhalde yapmak için olan bir başlığı var. Şöyle ayrıca bir de ürünün kendisi burada. Şu şekilde görebilirsiniz. Çok benzer zaten ürün tipi özellikleri olarak Dyson'da ve gerçekten çok güçlü. Yani o çekim kuvveti, yaptığı, bıraktığı etki vesaire. Yani Dyson'da alsaydık aynı verimi alırdık. O yüzden biraz mantıklı bir karar vermiş olduk. Çok da iyi oldu. Gördüğünüz gibi ürünün burada farklı butonları bulunuyor. Kilitleme alanları var. Güç artırma var. Soğuk, sıcak soğukluğunu ayarlama var. Fan gücünü ayarlama var. Bu benzeri özelliklerin tamamı bulunuyor. Yani Dyson'da arayacağınız her şey var. Bu arada yani bu güç kablosuna ben bayıldım. O kadar güzel, kalın ve korumalı ki yani seneler boyunca rahatlıkla kullanabileceğimi düşünüyorum ben arkadaşlar açıkçası. Yani onun dışında adamlar başlık ısınırsa diye içine bir tane de eldiven koymuş. Tabii eldiven ne kadar kaliteli olur o ayrı bir şey ama yani bunu bile düşünmüşler yani. Bundan sonra rahatlıkla size söyleyebilirim. Herhangi bir sorun yaşamazsınız yani. Yine örnek veriyorum. Şurada almış olduğumuz bir tane çanta var. Bilmiyorum bu ne kadar. Yani 20 lira 30 lira. Şunu gidip en kötü herhangi bir tane mağazadan baksanız buna 200 liradan aşağı para vermezsiniz. Türkiye'de artık 200 lira para değil yani artık. Ama bunu dediğim gibi 20 lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. Zaten insanı şey yapan bu. Şu size göstermiş olduğum kürek, tırmık vesaire 12 liraydı arkadaşlar.
Ya baktığınız zaman mantıklı mı? Çok mantıklı. Kalitesine bakıyorsunuz. Gerçekten mantıklı. Hani kalitesiz olsa bile bu fiyata mantıklı ama kalitesi de gerçekten iyi yani. Dediğim gibi bizim firmalar da biliyorlar yani, Türkler de gidip oralarda ürettirip getirip burada 20 katına 10 katına satmayı çok güzel beceriyorlar maalesef ki. Şimdi arkadaşlar ürünler kaliteli mi? En önemli başlığımızda geçiyorum. Arkadaşlar iade. Bu da yine en önemli konulardan bir tanesi. Ürün geldi. Tamam, baktınız beğenmediniz. Yanlış gelmiş. Yani istediğiniz rengi almadınız. Farklı bir ürün almışsınız. İşte örnek veriyorum, ben bunları küçük gördüm. Ne yapacağım? İade edeceğim değil mi? Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bir seferde bir ay içerisinde, özür dilerim, toplamda 5 paket yapabiliyorsunuz. Dedi ki 5 alışveriş yapabiliyorsunuz daha doğrusu. 5 alışveriş yapabiliyorsunuz. Fakat yaptığınız alışverişlerde gümrükten, örnek veriyorum alışverişin birinde kolaylıkla bu ürünler gümrükten geçebilsin diye, yani sorun olmasın diye toplu bir paket üzerinden gitmiyor. Bir siparişte 4 paket, 5 paket farklı farklı parçalara bölünüyor ki kolayca gümrükten geçsin. Çünkü büyük paketler olduğunda daha fazla inceleme ve benzeri gibi durumlar oluyor arkadaşlar. Bu sıkıntılara maruz kalmasın diye 3-5 farklı paket gönderiliyor. Bunlar da yaklaşık olarak zaten o söylemiş olduğum, bahsettiğim zaman aralığında hepsi elinize ulaşıyor. Ha şöyle ürünlerden bu diyelim ki bana 3 Temmuz 5 Temmuz arası ulaşacak diye bilgi geldi. Az önce burnum kanadı da hala devam ediyor mu diye <laughs> kontrol ediyorum, kusura bakmayın. Bu ürün bana geldi 3 Temmuz'da. Bu ürün geldi aynı siparişin içinde diyelim 5 farklı parçaya böldüler. Bu geldi 7 Temmuz'da, 6 Temmuz'da. Ben bunu iade edeceğim ya arkadaşlar. İade kargosu ücretsiz aslında arkadaşlar. Şöyle ücretsiz. Bir alışveriş yaptınız ya, bir alışverişte bir iade ücretsiz. Fakat bu geldi, ben bunu iade edeyim. Sonra bu gelince bunu beğenmezsem bunu da iade edeyim derseniz bu ikinciye giriyor aynı sipariş içinde. Buna ücret çıkabilir. O yüzden size tavsiyem yapmış olduğunuz bütün alışverişin bütün listesi, bütün paketler elinize ulaştıktan sonra iade etmek istediklerinizi bir araya getirirsiniz. Türkiye'de bu iade süreci ücretsiz bir şekilde MNG kargo ile ilerletilen bir süreç. Yani bütün ürünlerinizi topladınız, paketlediniz. MNG kargo ücretsiz bir şekilde gelip evinizden alıyor ve iadeye gönderiyor. İadede peki ücretler nasıl oluyor arkadaşlar? İsterseniz alışveriş yapmış olduğunuz banka kredi kartı, sanal kart üzerinden iadeniz tekrardan kartınıza yatırılıyor arkadaşlar. Yahut yine bu Temu'nun da kendi içerisinde bir cüzdanı var. Yani bir bakiyeniz var. İsterseniz oraya da diğer alışverişlerinizde kullanabilmek için oraya yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani iade kısmı da aslında gerçekten çok kolay. Ya burada sadece sıkıntı arkadaşlar şu. Sıkıntı hatta olarak görmeyen olabilir. Süreler biraz uzun. Yani neden? Çünkü Çin'den geliyor. Aşağı yukarı 10.000 kilometre mesafeden geliyor. Bu kadar uzun sürmesi de normal. Bu kadar uzun dediğimde aşağı yukarı 15 gün. Yani belki 20 gün. Yeni yeni zaten Türkiye'de artık kargolar 1-2 günde gelmeye başladı. Bizim de önceden öyleydi. Ki PTT hala bir hafta 10 gün içerisinde getiriyor kargoları. PTT'den bir hafta daha uzun sürüyor.
Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. İade süreçleri de yani bu şekilde işliyor. Başka bir şey yazdım mı onu bir kontrol ediyorum. Ve hepsini anlatmışım arkadaşlar. Onun dışında son olarak indirim kodlarından bahsedeceğim. İndirim kodları nasıl oluyor? Yeni üye olduğunuz zaman size fazla fazla indirim kuponu veriyor arkadaşlar Temu. Özellikle şu anda Türkiye pazarına yeni girdiği için müşteri çekmek adına gerçekten de zaten başarılı olmuş bu konuda. Ben mesela kendimden örnek vereyim. Üye oldum, girdim. Hemen bir kupon kodu çarkı geldi bana. Çevirdim çarkı. Bana 3000 liralık indirim kuponu verdi. Örnek veriyorum, 2000 liralık alışverişinizde 1000 lira indirim diye. Ama şöyle, bu 3000 lirayı tek seferde kullanamıyorsunuz. Mesela örnek vereyim, bana gelen de 3'e bölmüştü. 3 alışverişte 1000 1000 1000 şeklinde kullanabilirsin şeklinde indirim kuponu vermişti. Eğer bir iptal, iade ve benzeri gibi bir işlem yaparsanız kuponunuz iptal oluyor. Bilginiz olsun. Bunun dışında da diğer sosyal medya mecralarında, yani TikTok'tan vesaire kontrol ettiğiniz zaman bazı kişiler Temu'nun indirim kuponlarını paylaşıyor. Bunları da takip ederseniz bunlar da yine sizin için çok faydalı süreçler olacaktır bunları takip etmeniz. Benim size anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Biz bu ürünlerden memnunuz. Benim de mesela şu an hala kargoda ürünlerim var. Onları da bekliyorum. Birkaç güne de teslim olacaklar. Burada gördüğünüz birkaç parçasıydı. Yani eğer bunun devamının gelmesini istiyorsanız, bir bir ürün incelemesi istiyorsanız teker teker, mesela Dyson gibi biraz daha 3-5 TL, 100 TL, 50 TL'lik değil de binler civarına çıkan ürünlerin incelemesini isterseniz bunları da yapabilirim. Ayrıca çok fazla talep gelirse, çok fazla istek gelirse şu ürünü inceler misin, bu ürünü alıp inceler misin diye bunları da alıp kargo süreçleriyle beraber sizlerle beraber inceleyebilirim. Bunları unutmayın. Bunun dışında herhangi bir sorunuz olursa bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Bütün yorumlarıma da cevap veriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.